Herkese merhaba. Bugün 22 Kasım Cuma. Bu haftanın son iş gününde Türkiye'de hava nasıl olacak hep beraber bakacağız. İç Anadolu'nun güneyi ve doğusunda, Akdeniz genelinde yağışlı bir gün geçireceğiz. Bugün İç Anadolu'da gerçekleşen yağışların hafif şiddette olacağı tahmin ediliyor. Akdeniz genelinde ise yağışlar yerel kuvvetli şekilde görülecek. Antalya, Adana ilçelerinde metrekare başına 60 kilogramdan fazla yağış düşebilir. Bugün sıcaklıklar Marmara, Ege ve Akdeniz'in kıyı kesimleri, İç Anadolu'nun batısı ve güneyinde, Karadeniz'in kıyı kesimleri ve yer yer Güneydoğu Anadolu'da 15 derece üzerinde olacak. Ege'nin iç kesimleri, Orta ve Batı Karadeniz'in iç kesimlerinde, İç Anadolu'nun kuzeyi ve doğusunda 10 derece üzerinde seyreden sıcaklıklar göreceğiz. Doğu Karadeniz'in yüksek kesimleri ve Doğu Anadolu genelinde ise sıcaklıklar 10 derece altında olacak. Bugün Ankara'nın 15, İstanbul'un 15, İzmir'in 20 derece olacağı tahmin ediliyor. Güncel hava durumu bilgisini aktarmak üzere tekrar karşınızda olacağım. İyi günler diliyorum.